Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Alorka Carrier'ın arkadaşlar günlük grafiğine e, bakmaktayız. Arkadaşlar e, günlük olarak baktığımız zaman tabii iki günden beri borsadaki arkadaşlar sert e, düşüşlerden Alorka da bundan etkilendi ve bugün maalesef eksi yedi yaparak arkadaşlar günü kapattı dört yüz otuz T L seviyesinde. Şimdi arkadaşlar bulunduğumuz bölge itibariyle baktığımız zaman çok güçlü bir destek üzerinde e, bir temasımız oldu. Ve kendimiz arkadaşlar az da olsa yukarı atmayı başarabildik. Yani dört yüz yirmi beş T L arkadaşlar dört yüz yirmi yediye kadar düştü. Bu bölgeden ciddi bir destek bulup e, E M A elli bölgesinden kendimizi e, az da olsa yukarı attık. dört yüz otuzda günü kapattık. Tabi e, bulunduğumuz bu bölgede arkadaşlar iki destek mevcut. Birisi hareketli ortalamamız E M A elli, diğer arkadaşlar e, Bollinger alt bandımız olan e, dört yüz arkadaşlar yirmi dört T L seviyesi karşımıza çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman hissemiz arkadaşlar uzun zamandır E M A elli bölge seviyesine hiç dokunmamıştı. Yani dört yüz yirmi yedi bölgesine e, uzun zamandır hiç e, dokunmadığını görüyoruz. Bu iki günden beri olan sert düşüşle beraber arkadaşlar bu bölgeye de dokunduk. Bu bölgede ciddi anlamda bir güçlü bir destek. E, buradan bulduğu güçle kendini yarın arkadaşlar açılışla beraber inşallah yukarıya doğru şöyle bir hareket e, tekrardan güzel bir mum e, çizecek mi ilerleyen günlerde, bunu izleyip göreceğiz. Bizi Bollinger üst bandımızda zaten günlükte arkadaşlar beş yüz otuz altı seviyelerinde hala beklemekte. Buradan aşağı doğru bir kırılım göremiyorum. Şimdi arkadaşlar tabii e, fiyatımızın dört yüz otuz T L'de olması e, günlük olarak baktığımız zaman bizi negatif olarak e, karşılıyor. Kendimizi bir an önce arkadaşlar dört yüz yetmiş dört T L üzerine atmamız gerekiyor. dört yüz yetmiş dört T L üzerinde durabildiğimiz zaman, yani E M A yirmi bir bölgesi üzerinde durabildiğimiz zaman biz pozitif e, hareketlerimizden e, bahsedebiliriz. Üstümüzdeki dirençleri arkadaşlar söyleyebiliriz. Fakat bu bölge altında olduğumuz sürece ise arkadaşlar destek bölgelerinden daha fazla bahsedeceğiz. Şimdi tabi hal böyle olunca arkadaşlar iki günden sert bir düşüş olunca indikatörlerden de e, arkadaşlar malumunuz yukarı doğru bir hareket beklemiyoruz. Hem M A C D indikatörümüz olsun hem öncü indikatörümüz olsun arkadaşlar düzeltmeye devam ediyor. Haftalık e, grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar e, şu tarihte mi sat vermiş burada?
yirmi iki Şubat itibariyle burada arkadaşlar bir sat sinyalinin geldiğini görmüştük. Ee, tabii bizi haftalık e, grafikte de arkadaşlar umutlandıran bakın e, Bollinger üst bandının e, hala bizi altı yüz dört T L seviyelerinde arkadaşlar beklemesi haftalık grafikte. Yani bu şu demek oluyor. Şayet ben tekrardan arkadaşlar e, günlük e, grafikte bahsettiğimiz üzere dört yüz yetmiş dört T L üzerine atabilirsem haftalıkta arkadaşlar e, bizi bekleyen e, rakamlar ilerleyen günlerde altı yüz dört T L olma ihtimali var. Yani bu çünkü bunu bize grafikler söylüyor. Fakat hani e, bulunduğumuz mevcut duruma baktığımız zaman ise indikatörlerin hani düzeltmede olduğunu görüyoruz. Bir nebze bizi umutlandıran arkadaşlar Bollinger üst bandı oluyor. E, aylık olarak baktığımız zaman arkadaşlar tabi uzun vadede Alorka Carrier'da tabi e, bir güç kaybı göremiyoruz. Yönünün yukarı olduğunu e, görüyoruz. Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar Alorka Carrier hakkında şunu söyleyebiliriz. Tabii iki günden beri bir ciddi bir düşüş mevcut arkadaşlar borsamızda. Bugün itibariyle şu anda Amerikan borsalarında kendini bir toplama var. Amerikan borsaları iyileştiği zaman bizim borsalarımız da arkadaşlar yukarı doğru bir hareket izliyor. Umarım yarından itibaren ufak ufak da olsa bir toparlanma hareketi e, göreceğimizi düşünüyorum. E, Alorka Carrier için ise arkadaşlar ciddi bir destek bölgesi üzerindeyiz. E M A elli bölgesi üzerindeyiz. Burası uzun zamandır beri arkadaşlar yoklanmayan bir bölgeydi. En son şu tarihte bu bölgeye gelmiş, yirmi yedi Ekim tarihinde. Bir de arkadaşlar bugün bu hareketi gördük yirmi dört Şubat tarihinde. Ee, buradan beklentimiz yukarıya doğru arkadaşlar az da olsa bir e, hareketlenme olacak. Ve arkadaşlar günlük grafikte kendimizi bir an önce dört yüz yetmiş dört T L arkadaşlar üzerine atmamız e, gerekiyor diye düşünüyorum ki hani e, pozitif arkadaşlar yorumlar e, yapabilmek için. E, değerli arkadaşlar, Alorka Carrier hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.